altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk beş Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa kırk beş Suffe'de eğitim görmek için bazen uzak yerlerden gelenler olurdu. Onlar bir süre burada kalarak İslam'ı öğrenirlerdi. Malik B. Huveyris de bunlardan biriydi. Malik, Rama, kendisiyle aynı yaşlarda olan birkaç delikanlı ile birlikte Suffe'ye gelmiş, yaklaşık yirmi gün burada eğitim almıştı. Ancak şefkat ve merhamet sahibi Hazreti Peygamber, bu sürede onların ailelerini özlediğini fark etmişti. Onların bu özlemlerini gidermeleri için oldukça nazik bir yol bulmuş, ailelerinizin yanına dönün, onlarla birlikte oturun, öğrendiklerinizi onlara da öğretin, diyerek ailelerini görmeleri için onlara bir fırsat vermişti. Peygamberin merhamet ve şefkatinin temelinde insana duyduğu sevgi ve ona verdiği değer vardır. Allah'ın, C C insana verdiği kıymeti bilen Hazreti Peygamber, herhangi bir sebeple insanlar arasında ayrım yapmamıştır çünkü onun gözünde değersiz kimse yoktur. Nitekim birinin elini tuttuğunda o bırakmadıkça elini çekmemiş, konuşan kişi konuşmasını bitirinceye kadar ondan yüz çevirmemiş, sorulan hiçbir soruyu cevapsız bırakmamıştır. İnsan onuruna verdiği değer sebebiyle Allah Resulü, Siyav'ı, kendisinden bir şey isteyen kimseyi asla boş çevirmemiştir. yüz otuz bir ve ikinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. İman ile merhamet arasında doğrudan bir ilişki vardır. Allah'a, C C inanan kişi, Allah'ın, C C yarattıklarına karşı merhamet besler. Merhametli olmak, dar bir alanla sınırlı değildir. Hazreti Peygamber, Allah'ın, C C, sadece merhamete değer veren kulların kalbine merhamet vereceğini hatırlatınca sahabiler, "Ey Allah'ın elçisi, hepimiz birbirimize karşı merhametliyiz," demişlerdir. Hazreti Peygamber, buradaki merhametten maksadın, kişinin sadece arkadaşına olan merhameti değil, bütün insanlara karşı göstermesi gereken merhamet olduğunu ifade etmiştir. Hadislerle İslam, C üç, S doksanıncı. Birinci Hazreti Peygamber merhamet duygusuna nasıl yaklaşmıştır? Yazınız. Cevap, Hazreti Peygamber, merhamet duygusuna çok yakın bir şekilde yaklaşmıştır. Onun öğretileri ve davranışları, Allah'a inanan bir kişinin yaratılmış varlıklara karşı merhametli olması gerektiğini vurgular. Merhametin, sadece dar bir çevreyle sınırlı olmadığını, tüm insanlara ve yaratılmış varlıklara karşı geniş bir merhamet duygusuyla yaklaşılması gerektiğini öğretmiştir. İkinci Hazreti Peygamber'in merhametle ilgili görüşleri, onun insana verdiği değer açısından nasıl yorumlanabilir?
Yazınız. Cevap: Hazreti Peygamber'in merhametle ilgili görüşleri, onun insanlara ve yaratılmış varlıklara verdiği değeri yansıtır. Ona göre insanların sadece kendi çevresindekilerle değil, bütün insanlarla ve doğayla birlikte yaşamaları gerekmektedir. Bu, insanın toplumsal sorumluluklarını ve çevreye karşı duyarlılığını artırmayı amaçlar. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in merhamet anlayışı, insanların birbirlerine ve çevreye olan sorumluluklarını vurgular ve toplumsal adaleti destekler. Üçüncü Hazreti Peygamber'in müminlere merhametle yaklaşmasına dair örnekler veriniz. Cevap: Hazreti Peygamber'in müminlere merhametle yaklaşması birçok örnekle doludur. Özellikle yoksullar, yetimler ve düşkünlerle ilgilenirken ve onlara yardım ederken merhametini göstermiştir. Ayrıca insanlar arasındaki anlaşmazlıkları çözerken adaleti ve merhameti bir arada kullanmış, insanların haklarını korumuş ve zulme karşı çıkmıştır. Bu örnekler, Hazreti Peygamber'in müminlere ve tüm insanlara karşı nasıl merhametli bir yaklaşım sergilendiğini gösterir. altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa kırk beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.